Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hazal. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı ve çok kolay bir e, örgü vazo yapacağız. Bu vazoyu yapmak gerçekten çok kolay ve e, oldukça şık duran bir vazo. İstediğiniz e, renkte yapabilirsiniz. Her renkte güzel durabilir. Sadece belki böyle e, siyah renkte çok gözükmeyebilir desenleri diye düşünüyorum. E, ben biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız da e, <laughs> söyleyeyim, elimdeki ipleri değerlendirmek için her modelde e, gidebilecek, yani yakışabileceğini düşündüğüm her türlü markadan kullanıyorum. Çünkü elimde çok fazla ip var ve bitirmek istiyorum dolayısıyla. E, şu an ördüğüm ip Nako Elite Baby olması lazım. Ve böyle e, bir krem rengi var. İki kat halinde öreceğim. Yani iki ipi aynı anda öreceğim. Ve e, dolayısıyla da birazcık şey olacak. Büyük olacak, dolgun bir vazo olacak. Ve iki ipi de birlikte e, öreceğim için dört milimetrelik bir tığ kullanacağım. Normalde e, bu Nako Elite Baby'nin tığ numarası yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk. Ama ben böyle birazcık e, sıkı durmasını istiyorum vazo olduğu için. Çok da böyle salaş durmasın. O yüzden dört numarayla öreceğim. Diyelim ve hemen başlayalım artık uzatmadan. Evet, sihirli halka yaparak başlıyorum. İpimi sabitledim. sekiz tane sık iğne yapacağım içerisine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, birazcık halkamı küçülttüm. yedi ve sekiz. Şimdi ipimi çekerek halkamı iyice kapatıyorum. En baştakine girdim, ipimi aldım, içerisinden geçirip kaydırdım. Burada boşluk varsa biraz daha kapatabilirsiniz. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi hepsine çift batarak ilmek sayımı on altıya çıkaracağım. Battım. İsterseniz e, ilmek belirleyici de kullanabilirsiniz karışmaması adına. Battım, aynı yere ikinciyi battım. Yandakine geçiyorum. Sık iğne, aynı yere sık iğne. dört oldu. Yandakine geçtim. beş ve altı. Yandakine geçtim. yedi, sekiz. Yandakine dokuz ve on.
on bir, on iki, on üç, on dört, en sonuncuya da iki tane sık iğnemi yaptım. İlmek belirleyicimi çıkardım ve çıkardığım yere, yani en baştakine kaydırdım. Bir zincirimi çekiyorum. Ee, yine en baştaki ilmeğe bir tane sık iğnemi yapıyorum ve yandakine çift yapacağım. Yani yandakine arttırma. Bu şekilde bir tek bir çift şeklinde gideceğim. Yandakine bir tane yaptım. Onun yandakine iki tane. Yandakine bir, yandakine iki. Sonuna kadar geldim. İlmek belirleyicimi çıkarıyorum ve baştakine kaydırıyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi iki tek bir çift şeklinde gidecek. Bir, yandakine iki, yandakine çift. Bir, iki, yandakine çift. İki tek bir çift şeklinde yine sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet, baştakine kaydırdım. Bir zincirimi çekiyorum. Şimdi e, artık bu son sıramız, yani büyütmemizin son sırası. Bunu da üç tek bir çift şeklinde yapacağız. bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Yandakine çift batıyorum. Dediğim gibi sıra sonuna kadar üç tek bir çift şeklinde gideceğim. Ve bu büyütmemin, yani e, vazomun tabanının son sırası olacak. Böyle üç tek bir çift şeklinde ilerleyelim. Başta, yani şurada yine buluşalım. Bitirdim bu sırayı da. Baştakine kaydırdım. İki tane zincir çekiyorum burada. Ve sadece şu arka kısımlara batarak çalışacağız şimdi. Yani ilmeğimizi şöyle komple almayacağız. Sadece arka kısımlarına batarak çalışacağız. İki zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Arka kısmına en öndeki ilmeğimin ortasından girip arka kısmına batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum.
İpimi doladım. Yandakine geçiyorum. Arkasına batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Yandakine geçtim. İkili trabzan. İpimi doladım. Yandakine geçtim. İkili trabzan. Bu şekilde hepsinin arka ilmeklerine batarak ikili trabzan yapacağım. Ve burada toplamda şu an kırk tane ilmeğimiz var. Yani her yaptığımızda sayarak gidersek en sonuncuda kırka ulaşmış olacağız. Bu şekilde sayarak giderseniz de daha sağlıklı olur. kırk tane arka ilmeklere batarak ikili trabzan yaparak buraya kadar geliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Şimdi en baştakine batıyorum ve kaydırdım. Şimdi artık bu sırada e, motifi artık oluşturmaya başlayacağız. Burayı e, aslında göründüğü kadar zor değil, hatta hiç zor değil. Sadece e, detaylı bakın, ondan sonra e, artık zaten rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi önce üç tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Normal yine ilmeklerin burasına batarak ikili trabzanımı yaptım. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra sıradaki ilmek, bakın burası ya, bunun altındaki şurası, yani bu e, trabzana şöyle e, tığımı buradan sokuyorum ve bunun arkasından çıkarıyorum ve bu tığımın önünde kalıyor. Buradan ipimi alıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım. Tekrardan normal bir şekilde yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Yandaki ilmeğin altındaki trabzanın yanından batıp arkasından tığımı çıkarıyorum. Önde kalıyor trabzan. Ve buradan ipimi alıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan yan yana bir, iki, üç tane ikili trabzan normal bir şekilde. İpimi doladım. Yandaki trabzana batıyorum. Trabzanın içine giriyorum daha doğrusu. Ve buradan ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde zaten çok ilk sıradan bile e, birazcık desen belli oluyor. Şimdi bu şekilde yan yana üç tane ikili trabzan, bir tane trabzanın önünden, yani şöyle içinden girip ön tarafını aldığımız şekilde üç sıra boyunca yapıyorum. Yani bu benim birinci sıram. Burayı bitireceğim. Yine en baştakine kaydırıp üç tane ikili, tra ikili trabzan yan yana ve zaten artık burası belirginleştiği için Direkt buradan batacağım. Ve ikinci sıramı da, üçüncü sıramı da o şekilde tamamlayacağım. Üçüncü sıranın sonunda buluşalım. Şimdi ben üç sıra yaptım ve üçüncü sırayı sizle yine kapatalım. En son önden aldım. İpimi doluyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Ve yine trabzanın önünden alarak bitirdim. İpimi birazcık açayım. Şimdi bu üç sırayı yaptıktan sonra e, eksiltmeye başlayacağız. En baştakine battım. İki zincir çekiyorum. Biraz ipimi açayım bir saniye dostlarım. bir, iki zincirimi çektim. İpimi doladım. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi üç tane ikili trabzan yapmıştık ya. Bir tane ikili trabzan yapacağız. Şu kalan iki tane ikili trabzanı da eksilteceğiz. Onu da şöyle yapacağız. İpimi doladım. Normal yine batıyorum. Aldım. Çıktım. İkili trabzan yapıyormuş gibi iki tanesinden çıktım. Bu iki tanesini çıkmıyorum. Tekrardan ipimi doladım. İkili trabzana, yandaki ikili trabzana battım. Yine iki tanesinden çıkıyorum. Tığımda üç tane var. Bu üçünü birlikte çıkıyorum. İpimi doladım. Buraya yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan yaptığım yere geldim. Önce bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım, battım. İpimi aldım, çıktım. İki tanesinden çıkıyorum. İpimi tekrardan doluyorum. Yandakine battım. Önce iki tanesinden, sonra üçünden. İpimi doladım. Trabzanın önünden ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, eksiltmeyi de bu şekilde yapacağız dostlarım. Ee, bu arada bende şu anda şey çok belli oluyor yani. E, şu boğumları çok belli oluyor ama ışık buradan çok vurduğu için çok fazla belli olmuyormuş gibi görünüyor size. Ama oldukça belli oluyor. Tabii ki e, siz başka ipler kullanacağınız için, böyle daha sert ipler kullanacağınız için çok daha e, kolay ve çok daha muntazam görünecektir. Ben dediğim gibi sadece elimdeki ipleri değerlendirmek istediğim için Nako Elite Baby kullanmak istedim. E, şimdi bu şekilde yine bütün sırayı bitireceğim. Azaltma yaparak. Önce ikili trabzan yapıyorum. Sonra iki tanesini birlikte kapatıyorum ve yine önden alarak ikili trabzanımı yapıyorum. Ve yine burada buluşalım.
Şimdi sonuna kadar geldim ve en baştakine battım. Şimdi yine iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Şimdi buradaki e, üç tane ikili trabzan sayımı iki tane ikili trabzana düşürdüm. Şimdi yine azaltma yaparak bunu bir tane ikili trabzana düşüreceğim. Yani direkt azaltmayla başlıyorum. İki zincirimi çektim, ipimi doladım. Birinciye battım, ipimi aldım, çıktım. İki tanesinin içinden çıkıyorum. Tekrardan ipimi doladım. Yandakine battım. Önce iki tanesinden, sonra üç tanesinden çıkıyorum ve ipimi doladım. Önden trabzanımı alarak ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi doladım. Yandakine batıyorum. İki tanesinin içinden çıkıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Yandakine battım. Önce iki tanesinden, sonra üçünden çıkıyorum. İpimi doluyorum ve önden trabzana batıp trabzanımı yapıyorum. Önce iki tanesinden doladım, yandakine battım. İki tanesinden, üç tanesinden. İpimi doladım ve burada yine önden trabzanımı alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum dostlarım. Yine böyle bu şekilde e, eksiltme yaparak önden trabzan alarak sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi bu şekilde de bitirdim. En baştakini kaydırıyorum ve iki zincirimi çekiyorum. Şimdi artık şöyle oldu. Bakın bir tane ikili trabzan, bir tane boğum oldu. Bu şekilde yani bir tane ikili trabzan, ipimi doladım, bir tane boğum, yani önden ikili trabzan. İpimi doladım. Bir tane ikili trabzan. İpimi açayım biraz. İpimi doladım. Bir tane önden trabzan. Bir tane ikili trabzan. Bir tane önden. Bu şekilde üç sıra boyunca yapacağım. Yani bu benim birinci sıram. İkinci, üçüncü sıra hiçbir artırma eksiltme yapmadan bir ikili bir e, önden aldığımız ikili. Bu şekilde üç sıra boyunca yapıyoruz. Şimdi bu şekilde üç sıra boyunca yaptım.
Şimdi artık en üst kısmını oluşturacağız. En başa kaydırdım. Bir, <clears throat> iki zincirimi çektim. İpimi doladım. Arada bir tane ikili trabzan var biliyorsunuz. Oraya çift batıyorum. Yani iki tane ikili trabzan yapıyorum oraya. Bir, ipimi doladım. Aynı yere iki. İpimi doladım. Yine önden alıyorum. İpimi doladım. Yandaki ilmeğe iki tane ikili trabzan. İpimi doladım. Önden alıyorum. İpimi doladım. Yandakine arttırma yapıyorum. İpimi doladım. Trabzanın önden alıyorum. Bu sırayı da böyle bu şekilde arttırma yaparak tamamlıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirdim. Şimdi en baştakine kaydırıyorum. Yine iki zincirimi çekiyorum. Yine arttırma yapacağım. Bunu da böyle yapacağım. Bakın en baştakine battım. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yine e, şu sırada yaptığım gibi. İpimi doladım. Aradaki trabzan sayısını ikiye çıkardığımız için ikinci trabzana da iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani dört tane trabzan eklemiş oluyorum bu boğumların arasına. Buraya battım ve ikili trabzanımı yaptım. İpimi doladım, yandaki ilmeğe geçiyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım, yandaki ilmeğe de iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve önden alarak trabzanımı oluşturdum. Şimdi bu şekilde de sıranın sonuna kadar oluşturacağız ve bu vazomuzun en son sırası, yani bu sırayı yaptıktan sonra ipimizi keseceğiz ve şu en alt tabanı oluşturacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum.
Evet, bakın bu şekilde bitirdim dostlarım. Hepsini yaptım. En başa kaydırdım ve kestim. Bu şekilde oldu. İçine de birazcık elyaf doldurdum. Siz böyle e, şeklini falan daha iyi görün diye. Zaten siz de yaptıktan sonra içerisine böyle birazcık elyaf doldurarak e, çiçeklerinizi koyarsanız daha sağlam duracaktır. Çünkü böyle direkt durmuyor. Şu bombeliğini vermek için elyaf doldurmamız gerekiyor. Şimdi şu alt kısmını hemen yapacağız. Bunun için e, vazonun bu tarafını kendimize çevirmemiz gerekiyor. Yani bu şekilde çalışacağız. Zaten bakın şurada çizgi halinde belli oluyor. İlk çizgime battım ve ipimi şu birazcık uzun tutarak buradan alıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Buraya hepsine sık iğne yapacağız. Şöyle ipimi de yürüteceğim arkadan. Buraya yaptım. Bakın yandakine batıyorum. İpimi de koyuyorum oraya. Sık iğnemi yaptım. Birazcık daha yakınlaştırayım ben sizin için. Yandaki ilmeğe girdim. İpimi de aldım. Sık iğnemi yaptım. Zaten dediğim gibi çizgiler şöyle belli oluyor. Yandaki çizgiye giriyorum. İpi de alıyorum üstüne. Sık iğnemi yapıyorum. Birazcık. Hı. Şimdi oldu. Bu şekilde. Bütün çizgilere sık iğne yaparak burayı böyle döneceğim. En sonda şurada buluşalım. Yine nasıl kapattığımı göstereyim size. Ben şimdi en sonuncuya kadar geldim ama burada direkt kaydırırsam şurası boşluk kalıyor. O yüzden en başta yaptığım yere bir tane daha sık iğne yapıyorum en sonda. Ve bu şekilde en baştakine kaydırıyorum ve kesiyorum. Biraz da çekiştirince zaten kapanıyor. Şimdi bu şekilde bunu arkaya alıyorum. İpimi ve buradan ilmeklerin arasından, hatta ince tığımla alayım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Yani ben sadece belli olmasın diye yapıyorum. Yani direkt oradan kesebilirsiniz.
Bu şekilde çekip ondan sonra keseceğim. Yani bir tık yürütüp böyle kesiyorum. Evet. Bu kadar dostlarım. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, basit, e, tatlı ve çok şık duran bir model. Bu şekilde. Ee, dediğim gibi istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Sadece şu boğum kısımları hani siyahta çok fazla belli olur mu diye bir çelişkiye düştüm ama deneyebilirsiniz tabii ki. Ee, umarım yapabilmişsinizdir. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Zaten alt kısmına geçince, e, daha da sağlam duruyor elyaf koyduğumuz için. Bu şekilde dostlarım. Hepinizin emeğine sağlık. Ee, lütfen yaparsanız bana bol bol fotoğraf atın, video atın, hikaye atarsanız ya da Reels e, post atarsanız beni etiketleyin. Gördüklerime, görebildiklerime cevap veriyorum. Hikayemde mümkün olduğunca paylaşmaya çalışıyorum sizi desteklemek için. Bir de e, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bir de kanalımda katıl butonu var. O butona e, üye olduğunuzda, yani katıl butonunda aktif olduğunuzda katıl butonuna özel içerikler atıyorum. Şu anda sadece bir tane var. Onu şuraya bırakayım ama yakın zaman içerisinde bir video daha atacağım. O videonun da görselini şuraya bırakayım. E, bu şekilde sadece üye olanlar bu videoları izleyip yapabiliyorlar. E, aylık çok kısa, e, çok az bir ücret ödeyerek hem bana destek olmuş oluyorsunuz hem de sadece üyelerin görebileceği, herkesin göremeyeceği içeriklere ulaşmış oluyorsunuz diyelim ve sevgiyle örün. Hoşçakalın dostlarım.